Zekat kimlere verilir? Oğula verilir mi?
Evet. Zekat kimlere verilir? Oğula verilir mi? Zekat oğula verilmez. Anaya, babaya, amcaya verilmez. Kısaca anlamak gerekirse kendisine varis olacak olanlara zekat verilmez. Evet, gerisi fakire, yolda kalmışa, hürriyetini kaybetmiş olanlara, bununla beraber gönlü İslam'a ısınsın diye gayrimüslimlere de, kitap ehline de aynı şekilde zekat verilir. Ama kendisine varis olacak olanlara zekat veremez. Yakın akrabaya veremez çünkü onlara bakmakla sorumludur, yükümlüdür. Zekattan değil, zekat fakirin hakkıdır, yoksulun hakkıdır, ihtiyacı olanın hakkıdır. Ötekilerine kendisi bakmak zorundadır. Buna mecburdur. Dolayısıyla evlada, anaya, babaya zekat verilmez. Kardeşe zekat verilmez. Evet.